Bir misal vereyim size. Fatih Havariyün Kilisesi yıkılmaya tahrip olmuştu. Orayı cami yapmak istedi. Bugünkü Fatih Camii'nin yerini. Atik Sinan veya Sinanettin diye bir mimara Bizans harabelerinde bulduğu iki tane sütun verdi. İki de sen bul, benim camimi Ayasofya'dan kubbesini daha yüksek yap dedi. O da emredersin dedi. Ama bu uzunlukta diğer iki tane daha sütun bulamadığı için bulduğu sütuna göre Fatih'in verdiği sütunları kesti, kısalttı. Fatih bunu görünce vay sen benim camim Ayasofya'dan şöhretli olacaktı da sütunları kısalttın. Kesin bunun bileklerini dedi. İnsan ya kızar. Sinaneddin'in veya Atik Sinan'ın kollarını kestiler. Hemen muhafızlar yanında kestiler. Adam kesik kollarıyla kadıya koştu. Fatih'ten şikayetçiyim dedi. 15. asır. Sen 15. asırda bir şövalyeyi bile mahkemeye çıkaramazsın. Değil kralı Avrupa'da. Hı? Koştu. Davacıyım. Kadı Fatih'i celbetti. Fatih biraz sıradan bir adam gibi durmayınca ihtar etti ona. Huzuru muhakemede ahadın aslan bir farkın yoktur dedi. Mehmet doğrudur. Fatih'in kollarının aynı yerden kesilmesine karar verdi. Fatih iki tane mendil ıslattı mahkeme huzurunda. Terden sırılsıklam oldu. Ama bak arkadan gelen iş daha büyük. Cübbesinin altından kılıcını gösterdi. Eğer dedi ben kızgınlıkla bir iş yaptım. Benim hakkım yok çünkü padişah idam eder. Hanedan mensubuyla veziri. Çünkü bunlar ihtilal yapma şansı vardır. Ahadın aslan bir adamı asla. Asla. Bunları anlatacağım seneye problemler, bu gibi problemler size. Kılıcı gösterdi. Eğer dedi beni kayırsaydın bu kılıçla kelleni vuracaktım dedi. O da minderi kaldırdı, topuzu gönderdi. Sen de benim hüküme razı olmasan, çünkü hükmü okuyunca Fatih hüküm şer'i şerifindir dedi. Boyun neydi? Sen de benim hükmümü kabul etmeseydin bu topuzu kafana indirecektim dedi. Kadıya bak, padişaha bak. Boşuna peygamberin metnine mazhar olmamış. Şu adalete bak. Bunun gibi size yüzlerce Osmanlı tarihinden misal verebilirim.